Aa, ne güzel bir gün böyle. Birazcık bilgisayarla oynamaya kalkayım. Şöyle ilk önce kanalımıza bakalım. Neler var kanalımızda. Ha, videoları izliyorlar. Güzel. Ama beğeniler bir tık düşük gibi. Aa, bir de hype basma tuşu var. Ona da basın bakalım. Anne ne güzelmiş o, tamam. Şimdi sandığımızda yemeğimiz yok. Hey, bu ne la böyle? Ana. Lan! Benim gördüğümü görüyor musunuz? Sandığın altında gizli bir geçit var. Ana, dur bakayım şu bilgisayarı bir alayım şuradan. Şu masayı da alayım şuradan. Bir yere iniyor bu. Dur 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 dur. Şunları hemen alayım arkadaşlar. Acaba o gizli geçit nereye iniyor? <laughs> Merak ettim bakalım. Kesin Sakar'ın gizli geçitlerinden birini keşfetmişizdir. Hop Geronimo. İndim. Aha. Örümcek ağları var. Ulan keşke kılıcım olsaydı. Ulan Sakar. Yapa yapa buraya örümcek ağları mı koydun? Aha. Burada bir kapı var. Açık o kapı. Kapının içinde ne var? Lan zombiler. Ana. Git lan buradan. Git lan buradan. Git lan. Öl. Ana çok fazla zombi var burada. O, o, o beni sıkıştırdı, bekleyin. Aa, birini öldürdüm. İçinden kılıç çıksın. Yes. Tamam, bu kılıçla hepinizi tek atarım. Hop öl bakayım sen de. Bundan ne çıktı? Oo, bir kılıç daha. Aa, bumerang çıktı, tamam. Şunu öl. Hop bu da öldü. Hop bu da öldü. Bunlardan da kılıç çıktı. Kaç vuruyor? Eee, bilmiyorum. Allah, lan hemen saldırıyorlar bana. Gel lan buraya. Gel lan sen de buraya. Hop sen öl. Sen de öldün, tamam. Sen, aa, bunu da öldürmüşüm, tamam. Şimdi bu kaç vuruyor? on, on yedi, dokuz, on beş. O zaman on yedi ile devam ederiz biz de. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Seni de öldüreceğim. Aa, öldürdüm. Tamam. Bunu da açalım. Güzel. Iron Leggings. Bundan var bizde zaten. Aha, burada bir sandık var. Ne yazıyor? Gizli odadaki görev bitince camlar kırılabilir hale gelecektir. Hii, gizli bir oda var burada. Bakayım şu an kırabiliyor muyum? Aha. Oo, kırdırtmıyor harbiden. Dur. Gizli bir oda arayalım bakalım arkadaşlar. Nerede olabilir gizli oda? Aha, bu taşın arkasında olabilir mi acaba? Şurada bakalım. Yok. Burada da yok. Şuralara bakalım şöyle. Belki buradadır. Oo, buldum lan gizli odayı. Aha, içeride de zombiler var. Gel lan buraya. Gel lan sen. Sen de öl. Hop öldürdük. Hop öldürdük. Hop. Ulan abi işte Sakar nerede ya? Keşke onları da çağırsaydım. Neyse az sonra çıkarım onların yanına. Şöyle şunları aç, bunları aç, bunları aç. Ve son olarak da bunu aç. Kaç vuruyor? on, on iki. Bunlar evet, bu güzel. Ne diyor? Boruları kırmızı noktada düzgün bir şekilde birleştir. <gasps> Borular nerede? Burada mı? Bakalım. Aa, harbi borular. Ne yapacağım? He, yukarıdan aşağıya düzgün bir şekilde birleştireceğim. Tamam, bunu birleştirdim. Şimdi bunu da birleştirdim. Ondan sonra şey açılacak. Allah. Neyse bunu kattık. Şöyle hop. Sonra o camları kırılabilir hale getireceğim. Şöyle hop. Bunu da koydum. Onu yanlış koydum. Önemli değil. Tamam. Şunu da koyayım. Ne var acaba o sandığın içinde? <laughs> Hepsine var ya hava atacağım, kıskandıracağım hepsini.
Şöyle hop. Allah yanlış koydum. Allah yanlış koydum. Tamam. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Hop. Bunu da koyduk. Bunu da koyduk. Bunu da koyduk. Son üstleri de bağladıktan sonra bitecek. Hop. Allah. Bir tane altmış dört yetmedi. İkinci altmış dördü kullanıyoruz. Hop. Tamam ve tamam. Olmuş olması lazım. Şimdi deneyelim bakalım orayı kırmayı. Şöyle geldim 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 geldim. Bakalım. O kırılıyor. Aa, bir kitap var. Ne diyor? doksan altı yetmiş sekiz. Ya buranın şifresi miydi ya? Ben de ödül var sandım. Dur. doksan altı yetmiş sekiz. O zaman burası daha devam ediyor. Aha, bir merdiven var. Hii, bu merdivenin sonu nereye gidiyor acaba arkadaşlar? Çok merak ettim şimdi. Hadi bakalım çıkalım. Çıktık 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 çıktık. Aha, bu ne, ne var burada? Aha, bir yatak var. La kimin yatağı bu? Kırayım bakayım. Hop. Ana! La Keltoş! Ana! Bu ne lan?
Ne oluyor lan?
Aha, yatağını kırdım Keltoş. Oğlum senin yatağın altında gizli geçit varmış.
Ağzına bunu kırdım. Niye uyandırıyorsun beni?
Lan ne bileyim oğlum, yatağın altında gizli geçit var baksana.
Ya başlarım gizli geçtiğine fakir. Uykum var benim ya.
Sakar az önceden beri zombilerle kapışıyorum. Al bakayım bu kılıcı. Ulan bu, bu blok niye burada Sakar?
Oğlum niye kılıç verdin bana?
Ne bileyim. Bu blok niye burada?
Ya ne bileyim oğlum ben.
Ya şu evini birazcık düzelt. Şu mantarlar ne? Şunları topla. Sen ne kadar pasaklı bir insansın ya. Şunu kır.
Ya dün aldım evi ya. Hastayım ben hasta ya.
Sakar bu ne? Sen yaptın bunu değil mi?
Ne bileyim oğlum ben.
<gasps> Yalancı.
Ne lan?
Bak şuradan aşağıya burada da bir gizli geçit var.
Ana yürü bakayım.
Önden sen git, sen yaptın kesin.
Yürü yürü yürü.
Allah beni attı aşağıya, olamaz. Ana. Uh, gel lan gel Çatoş. Aa, burada bir şey var.
Geldim geldim.
Ulan bunları senin yaptığını öğrenirsen var ya kafana vuracağım bu kılıçla.
Ya ben yapmadım, yürüsene.
Tamam gidiyorum ya, sakin ol. Aha. Ona parkur var la Sakar. Oy atladım.
Yavaş git.
Tamam. Aa, bunu açıp oradan zıplayacağım. Şöyle açtım, hop zıpladım. Yeah, işte bu. Hop buradan buraya. Hadi Keltoş gel bakalım. Şimdi yine bunu açıp buradan buraya zıplayacağım. Bunu açıp buradan buraya zıplayacağım. Yes. Aa, burada bir şifreli kapı var. Şifreyi bilmiyoruz. Aa, burada mı acaba şifresi? Şöyle atladım. Keltoş.
Allah.
Allah ne yapıyorsun lan burada? Hop şöyle atladım. Hop şöyle atladım. Aa, kapı. Bir kapı var Keltoş. Hii. Ana, burada bir şeyler mi var? Hii. Yanında iskeletler var Sakar.
Ya fakir yeni uyandım, bana getirdiğin yerlere bak ya.
Dur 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 dur. İskeletlere çarpmadan kafayı.
Dur dur.
Aa, geçtim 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 geçtim. Oh.
Koş lan.
Ya sen gelme, vurulacaksın la Keltoş, vurulacaksın. Aha vurulmadın, helal sana. Aa, kitap buldum. Ne yazıyor kitapta?
Bana kılıç ver.
Aa, la verdi ki kaç tane vereyim? Al bir tane. Al, onu verme. Onu alma. Onu alma. Heh. Şunu al sen. Tamam, bu sana yeter.
Ver.
Şimdi geri koşacağız. Şifreyi bulduğumuza göre şöyle koşuyorum. Allah, koş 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 koş. Kafayı yerim.
Koş da koş.
Tamam tamam tamam. Gel bakalım buranın sonunda ne var? Şöyle hop. Allah tamam. Hop hop tamam.
Devam et.
Şimdi bir, iki, sekiz, dokuz. bir, iki, sekiz, dokuz. Aha açıldı. Gel Keltoş gel. Buradan gidelim. Tamam.
Ya fakir nereye gidiyoruz ya?
Buradan.
Oğlum ne yaptın yine?
Ne bileyim oğlum ya, ben bir şey yapmadım. Bak benim evin altından girdim. Senin evin yatağının altından çıktım.
Demek ki sende bir şey var.
Sus. Bakalım burada neler olacak. Şöyle gidelim bakalım. Arkadaşlar siz de bu videoyu beğenmeyi unutmayın bakalım. Şöyle çıkalım.
Lan yürü lan.
Tamam ya sus.
Yürü.
Döverim seni. Şöyle buradan şöyle çıkalım.
Hadi yürü.
Aha burada bir yere çıkıyor Sakar. Dur bakalım burası nereye çıkıyor. Şöyle çıktık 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 çıktık. Şurayı açalım. La bu.
Ee?
La gene bir yatak var burada. Kim bu? Aa, abla.
Allah!
Aa, ablası.
Allah! Ne oluyor be?
Ee, biz bir geçitten geldik. Senin yatağın altından çıktı bu geçitte.
Ne yapıyorsun sen benim geç... Bu ne
Ya
Bunu sen mi yaptın?
be?
fakir ne yaptın yine ya?
Sen mi yaptın abla bunu?
Saçmalamayın. Sence ben yatağımın altına böyle bir şey yapmış olabilir
Bir dakika.
Bu ne oğlum?
miyim?
O zaman abi şey yaptı kesin. O yok burada değil mi Sakar?
Fakir.
Heh.
Burada da bir yer var.
Hadi la. Bakayım. Onu abla bunu sen yaptın değil mi? Pembe yapmışsın. Bu senin kesin.
Çekil bakayım. Çekil bir bakayım.
Kesin sen yaptın abla.
Bunu sen yaptın.
Aa, hayır kesinlikle ben yapmadım.
Yapmadın mı?
Hayır.
O zaman ben, ben girmedim.
Benim evime kim girdi?
Sakar sen mi girdin?
Abla ben hastaydım uyuyordum biliyorum.
Ee, ben de gün boyu uyuyorum zaten biliyorsun.
Biliyorum. La Mahmutlar. Yedim ulan sizi.
Aha.
Neredesiniz? Çıkın ortaya.
Sakar ben gizli geçidi merak ettim. Ne var acaba orada?
Ne bileyim ben gidiyorum.
Gel gel gel.
Beni bekleyin.
Gel gel abla sen de gel.
Beni bekleyin.
Hop.
Kapıyı örteyim de.
Ne var Sakar? Ee, abla birini mi öldürdün sen?
Saçmalamayın. Ben kimi öldürebilirim?
Katil! Katil! Katil!
Yürü lan yürü fakir yürü.
Kaç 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 kaç.
Ya çocuklar saçmalamayın.
Kaç! Gördüm.
Ya sen katilsin.
Benim ablam bu değil.
Hayır bakın.
Bir dakika. Şimdi soru soracağım. Ee, benim adım ne?
Fakir bebek.
Bunun adı ne?
Sakar bebek.
Hangimiz daha zeki? He?
He. <laughs> Bence ikiniz de çok zeki değilsiniz.
Çabuk söyle. Hangimiz daha zeki onu söyle.
Eee fakir.
İkiniz de zeki değilsiniz.
Aha bu yalan.
Eee ağla.
Hayır benim demesi lazım. Kim zeki dedim sana?
Tamam ben çok zekiyim.
Hmm. En çok kimi seviyorsun?
Bay Doktoru.
He o zaman doğru tamam. Hadi aşağı inelim.
<laughs>
Tamam.
Yürü lan.
Gel bakalım. Oğlum lazerler var burada. Bir dakika kırmam lazım bunu. Şunu kırayım. Kırdım.
Dikkat edin, dikkat edin.
Dikkat edin. Dikkat edin. Allah geçtim ben. Kanlara basma.
Ben geçemem.
Dur abla. Kırayım senin için. Kırdım gel. Kanlara basmayın. Allah burada kapanlar var. Basmayın sakın. Hmm, şöyle.
Bunu kim yapmış olabilir ya?
Allah. Sakar ya ne yapıyorsun ya? Çık. Şunları kırayım. Allah.
Lan yürü fakir ya.
Göreceğiz bakalım bu yolun sonunda kim var. Şimdi şöyle.
Sensin sensin sensin.
Aha, kesin Sakar'ın bir işi bu. Dur Sakar yavaş ol biraz. Dur dur dur.
Ya ben bir şey yapmadım ki.
Aha. Burada bir yere çıkıyor.
Aa, bir yere gidiyor.
Bakalım burası nereye çıkıyor? Şöyle çıkalım.
Fakir bence sen bir şey yaptın bizi suçluyor.
Aha. Dur dur dur. Burada birisi var. Dur dur dur. Yukarıda birisi var.
Kim var ya bir bakayım.
Yatağın altına çıkmadı bu sefer.
İn bakayım abla, in in in, bir konuşalım.
A!
Yukarıdakine ne yapalım? Gel gel. Dur Sakar, şunu verelim hemen şeye. Abla sen şunu kullanabilirsin bence. İyi kullanırsın onu. Tamam şimdi hazırsanız yukarı çıkalım.
Tamam.
Aa abla şunu
Hadi çıkalım.
Hadi hadi önden.
Ne olur ne olmaz ben önden gideyim. Ulan şimdi buradaki...
Tamam gideyim.
Ha? Ana!
Ne oldu? Kim var?
Şşş! Sessiz sessiz sessiz. Abiş var la burada.
Abiş mi? Çekil bakayım.
Uyandırayım mı onu? Hii!
Allah.
Oha! Bunlar ne?
Uyandır, uyandır. Uyandır çabuk.
Ulan! Kalk lan kalk!
Oo.
Sen miydin bunların hepsini yapan? Aha uyandı. Abi?
Ya ne oluyor ya? Ne işiniz var sizin burada?
Sen niye bu kadar gizli geçit yaptın ve bu kadar eşyayı nereden buldun? Hepsini çaldım, haberin olsun.
Ne? Çaldın mı? Size ne ya?
Bak bak.
Çıkın hemen buradan. Çıkın buradan.
Sen bir dakika açıklama yapmadan şuradan şuraya gitmeyiz değil mi? Değil mi?
Evet gitmeyiz.
Aynen aynen
Ya
Ne yaptı?
aynen öyle.
of gidin başımdan bak. Vallahi polisi çağırmak zorunda kalacağım.
Bu geçit nereden geliyor onu söyle. Bu geçit nereden geliyor?
Neyse ya ben.
Size ne?
Ben yerleri aldım valla.
Size ne? Size ne?
Adam mı öldürdün sen onu söyle. İçeride kanlar mı?
Yo ne adam öldü. Ya yürü git bak vallahi polisi arayacağım ha.
Bir dakika, sen kesin birini öldürdün. Bu eşyaları da ondan aldın öldürdüğün için. Şimdi de üst, suçunu örtbas etmek için geçitleri bizim evin altına yaptın değil mi?
Bak o elindeki kılıcı bırak fakir. Senin için hiç iyi olmaz yoksa.
Ay, tamam la korktum Sakar, biraz sen tehdit et.
Burnunuzu sokmayın her işe ya. Çıkın evimden, çık dışarı çık.
Sen konuş Sakar,
Heh.
Tamam aşkım, aşkım bir dakika durun.
sen konuş, sen konuş. Heh.
Efendim aşkım.
Geri çekilin. O şimdi bana neler olduğunu anlatacak.
Hadi abla konuş hadi.
Ya aşkım şöyle bir şey.
Heh.
Ee, siz hani gece uyuyordunuz ya hepiniz.
Evet.
Eee?
He.
Vallahi ben de gelip yatağın altından bütün eşyalarınızı alıyordum.
Ben de diyorum.
Niye böyle bir şey yaptın yani?
Bu fakir niye önüme geliyor?
Lan Sakar.
Yapmak zorundaydım.
Niye yaptın bakayım?
Eğer yapmazsam üsttekiler hepimizi öldürecek.
Bence yapmak zorunda değildi.
Sizi korumak için yaptım.
Allah, üsttekiler kimmiş?
Üsttekiler kim ya?
Sakın dokunmayın. Hiçbir şeye dokunmayın buradaki.
Sakar, alıyoruz eşyaları.
Hepsi gidecek bunların.
Abla kapıyı aç. Sakar kapıyı aç, bunlar artık bizim.
Açamam. Sakar kapıyı aç.
Yürü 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 yürü.
Kapıyı aç. El koyduk bu eşyalara.
Allah.
Yok senin eşyan meşyan. Gel Sakar.
Aha polisi arıyorum. Ulan bittiniz lan bu sefer.
İstediğin kadar ara, evimizin altına yer yapmışsın.
Ara. Bunlar bizim eşyalarımız.
Bunlar bizim eşyamız. Sakar benim.
Fakir ben eve gidiyorum.
Kimin eşyası bunlar? Benim değil Sakar, senin mi?
Yo.
O zaman abla senin mi bunlar?
Yo.
Ulan kimin eşyası? Bizim evin altından çaldığını söyledi.
Geri geri götür geri.
Ben şu kapıyı kilitleyeyim de. Oo.
Aa, Sakar'ın eşyası.
Dama çıkmış.
Cama mı çıkmış? Bunlar Sakar'ın eşyası.
Dama çıkmış. Kaçın.
Bakayım. Ana.
Ben bunu bıraktım buraya.
Lan yukarı çıkmış lan, yukarıdan bakıyor bize. Sakar kapıyı aç.
Ben geçiyorum.
Sakar kapıyı aç.
Hepinizi öldüreceğim oğlum.
Aa, kapıyı aç.
Hepinizi öldüreceğim. Bekleyin lan.
Aşkım ben bir şey yapmadım. Bak sandığı oraya
Kapıyı aç.
Nerede benim roketim?
koydum.
Git lan buradan. Git buradan.
Kapıyı aç dedim, kırarım.
Roket çıkartıyor.
Kırarım ki. Kırarım ki.
Git lan buradan.
Beni alın.
Aa kırdım.
Beni alın.
Lan beni
Beni alın.
Git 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 git.
lan Sakar.
Sandığı bırak.
Ne olur ne olur sen.
Sandığı bırak.
Gel gel abi gel.
Sakar ne olur aç. Heh, tamam. Uh, bir dakika. Alın şu eşyaları. Şu eşyaları alın.
Alma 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 alma.
Hayır hayır. Bu senin kendini korumak için Sakar. Bu da senin.
Geri götürdü. Geri götürdü. Bak üsttekiler geliyor dedi.
Bu da benim. Ben götüreceğim.
Roket çıkarttı roket.
Ben gidiyorum.
Ben de gidiyorum, görüşürüz. <laughs> Allah beni al Sakar.
Beni alın.
Yok sen gelme. Sen onun eşisin.
Beni alın be.
Sen orada kal. <laughs> Arkadaşlar çok korktum ben.
Korkuyorum.
Yorumlara yazın ne yaparız? Abişe bir şeyler olmuş. Biriyle işbirliği yapmış. Ben anladım.
Fakir.
He. Nereye kaçalım?
Ne oldu?
Bura benim evimin altına gidiyor. Gelin gelin ben biliyorum şifresini. Dur. Neydi? doksan altı yetmiş sekiz doksan altı yetmiş sekiz. Gel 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 gel.
Polis abi buradan gittiler polis abi.
Gel gel gel. Ana Sakar bizi şikayet ediyor. Abla kaç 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 kaç.
Fakir.
Şöyle.
Beni al, beni al. Beni al.
Tamam gel gel gel.
Buradan gittiler buradan.
Gel benim evim. Ana kaçmamız lazım.
Aa.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz çok mutlu oldum. Ee, başka yere görüşmek üzere.
Kaçamazsın fakir.
Hoşçakalın. Aha.
Kaçamazsın fakir.
O ne?
<gasps>
Kaçamazsın fakir.
Kaçamazsın fakir diyor. Başka yere görüşmek üzere.
Kaçamazsın fakir.
Lan!
Hoşçakalın.
Yürü!
Bay bay tamam tamam tamam.
Yürü!
Didn't even get to cross.